Sürekli satışlar düşük mü gidiyor? E-ticarette aradığınız başarıyı bulamıyor musunuz? İşte size şunu şunu yap, satışlar artsın ve farkı gör diyebileceğim birkaç tane taktik paylaşacağım. Elbette düşük satışlar pek çok e-ticaret satıcısının moralini bozabilir. Nerede satış yapıyorsanız yapın. İster Türkiye'de Trendyol'da Hepsiburada satın, ister Amerika'da, Amazon'da, Etsy'de satış yapın. Önemli değil. Nerede satış yapıyorsanız yapın. O kadar emek vermişsiniz, o kadar uğraşmışsınız ama günün sonunda satışlar beklediğiniz gibi değil ve artıramıyorsunuz. Ama tabii bunları artırabilecek kesin olmasa bile yine de sizin etkili bir şekilde satışlarınızı artırabileceğiniz çok önemli taktikler var. Bunları ben size bugün optimize edilmiş şekilde paylaşıyor olacağım. Birinci unsur, trendleri araştırmak. Trendleri araştırmak için illa büyük yazılımlara ihtiyacınız yok. Elbette yazılımlar kullanabilirsiniz ama kendiniz de bunları araştırabilirsiniz. Mesela Amazon.com'a girdiğiniz zaman, Amazon'dan örnek vereyim. New Releases, yani yeni çıkan ürünler sizin ilginizi çekebilir. Yeni çıkan ve başarılı olmuş. Yeni çıkan ve kısa sürede satışı patlamış ürünler. İkincisi TikTok Shop. Çok kişi bunu bilmeyebilir. TikTok Shop çok yeni bir trend ama TikTok üzerinden insanlar ürün satıyorlar. Amerika'da, Avrupa'da çok yoğun bir şekilde satış yapılıyor. TikTok'a girerek TikTok'taki ürünleri inceleyebilirsiniz. Yakın zamanda yayınlanmış videolar ve çok izlenmiş, çok beğeni almış videolardaki ürünler size fikirler verebilir. Etsy'ye girdiğiniz zaman yine Everbee yazılımlarını ya da farklı bir yazılımları kullanarak ya da hiçbir yazılım kullanmadan sadece Etsy.com'a girerek yeni satışa başlamış ürünleri inceleyebilirsiniz. Yeni başlamış ve yüksek satış yapmış. Bakın işin sırrı burada. Yeni başlayan ve yüksek satış yapan. Bizim fokus olacağımız nokta bu. Niye? Çünkü bunlar trend ürünler demektir. Trend ürünlerin en büyük özelliği de budur. Yeni başlamış olmaları satışa ve birdenbire yüksek satış yapıyor olmaları. Ve siz de eğer benzeri ürünler satacaksanız eğer ürünlerinizi de bu şekilde optimize etmeniz gerekiyor. Rakiplerinizin kullanmış olduğu anahtar kelimeler, başlıkta vurgulamış olduğu noktalar, ürün fotoğraflarında öne çıkarttığı noktaları birebir aynen sizin uygulamanız gerekiyor. Bakın birebir kopyalayın demiyorum. Asla bunu yapmayın. Sadece optimize olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Doğru rakip analizi. Kaliteden ödün vermeden doğru fiyatlama. Eğer rakipleriniz gerçekten çok kaliteli ürün satıyor ancak öyle bir fiyat uygulamış ki başarıya ulaşmış. İşte siz de bunu kopyalayın. Aynı bu şekilde yapın. Fakat önemli olan nokta şu. Her zaman söylüyorum. Taban fiyat, tavan fiyat. En yüksek fiyatınız ve en düşük fiyatınız önceden belirlenmiş olmalı. Ürünleriniz her zaman en yüksek fiyattan listelenmiş olmalı ve kampanyayla en düşük fiyata düşmüş olmalı. Ama sadece kampanya dönemlerinde. Black Friday, Prime Day gibi en popüler zamanlarda ürünlerinizi listelemelisiniz. Trendyol'da farklı strateji, Hepsiburada da farklı strateji, Amazon ve Etsy'de farklı strateji. Nerede satış yapıyorsanız önemli değil. Özel günleri takip etmeniz gerekiyor. Rakiplerinizin fiyatlarını, rakiplerinizin kampanya uyguladığı tarihleri hepsini takip etmeniz gerekiyor ve onların bu stratejiyle başarıya ulaştığı zaman dilimlerini keşfedip aynı sistemi kendinize kurmanız gerekiyor.
Müşteri deneyimlerini, müşteri yorumlarını önemsemeniz gerekiyor. Ürünlerinize yapılmış olumlu yorumlar, rakiplerinize yapılmış olumlu yorumlar, bunların hepsini ürünlerinizde öne çıkartmanız şart. Eğer rakipleriniz sizin ürününüzün tasarımını çok beğendiyse ve genellikle ürününüzün tasarımıyla alakalı olumlu yorumlar yaptıysa işte bu yorumu mutlaka öne çıkartmanız lazım. Nasıl çıkartacaksınız? Ürün başlığınızda, ürün fotoğraflarınızda infografik kullanarak. Müşteriler bunu çok seviyor çünkü tasarım muhteşem. Bugüne kadar beğenilmiş en iyi tasarım. Kanada'da bundan daha iyisi yok gibi vurgular yapmanız gerekiyor. Hangi özelliğinizi müşteri beğeniyorsa, eğer müşteri ürünün malzeme kalitesini beğeniyorsa ve malzemeniz de atıyorum çelikten yapılmışsa bunu mutlaka ürün fotoğraflarında ve ürün açıklama bölümlerinde muhakkak vurgulamanız şart. Çünkü müşteriler olumlu olarak gördüğü özellikleri diğer müşteriler tarafından web sayfanızda ya da ürün liste sayfanızda diğer müşteriler tarafından görüldüğünde başarıyı yakalarsınız. Reklam bütçelerinizi optimize edin. Gerçekten dönüşümü yüksek olan reklamlara odaklanın. Manuel reklamlar yapmaya çalışın. Müşterilerin en çok tıkladığı ve en çok satın aldığı reklam türlerine daha fazla para harcayın. Optimizasyon hayati önem taşıyor. Gerçekten paramız çok değerli ve gerçekten dönüşüm oranlarımız çok kıymetli. Eğer ROAS'larımız, ki biz buna her yapılan 1 dolar reklam harcamasına elde edilen gelir olarak adlandırıyoruz. ROAS değerlerimizi 2.5 ve üzerine çıkartabiliyorsak işte o zaman gerçekten bu reklamlar işe yarıyor demektir. Çok fazla para harcamaktan asla çekinmeyin. Nasıl olsa o reklam size para kazandırıyor, o reklam size müşteri getiriyor. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar verimli reklamlar yapmaya çalışın. Hangi reklamların verimli olduğunu, hangi reklamların verimsiz olduğunu anlamanın yolu da bol bol test yapmak, deneme yapmak. Bir bütçe belirleyin. Aylık mesela 300 dolar bütçeniz var. 300 doların üzerine çıkamıyorsunuz. Dolayısıyla bu 300 doları çöpe atmış gibi düşünün ve her ay her ay deneyerek, görerek bunu test edin. Yaptığınız test sonucunda raporları inceleyin ve raporlara baktığınızda gerçekten ROAS değerleri 2.5 puan ve üzeri olan reklamlara daha fazla para harcamaktan asla çekinmeyin. Tedarik zincirinizi iyileştirin. Özellikle hızlı teslimatlar, özenli hazırlanmış bir teslimat süreci gerçekten sizi başarıya götürür. Hiç beklemediğiniz anda yüksek bir sipariş aldığınızda stok yenilemelerinizi asla geciktirmeyin. Mümkün olduğu kadar bu konuda Amazon önerilerini dikkate alın. Amazon'un özellikle business bölümünde yer alan satıcı panelinde size iş geliştirme fikirleri veren bir alanı var. İşte bu alana girdiğinizde Amazon'un size stoklarla ilgili tavsiyeleri var. Bu tavsiyeleri mutlaka uyun. Yapay zeka çalışıyor. Diyor ki sen geçen ay bu üründen 500 tane satmışsın. Şu an stoğda 700 tane ürün var. Dolayısıyla bu ayı çıkartamazsın. Mümkünse 10 gün içerisinde bir 500 tane ürünün daha stoklarına ekle gibi öneriler Amazon bulunuyor. Aynı şekilde Trendyol, aynı şekilde Hepsiburada ve Etsy. Tüm pazar yerlerinde benzeri şekilde size sunulmuş öneriler bulunuyor. Bu şekilde tedarik zincirinizi iyileştirirseniz ve stoklarınızı zamanında içeriye koyarsanız hem pazar yerlerinin algoritmasını yukarı çekmiş olursunuz hem de Sorunsuz bir şekilde ürün ulaştırdığınız için ve sürekli satış yaptığınız için de sürekli sürdürülebilir bir iş yapmış olursunuz. Promosyon ve kampanyalar dönemi için satış yaptığınız ülkedeki önemli gün ve haftaları mutlaka öncesinde planlayın. Anneler Günü, Babalar Günü, o ülkenin Kurtuluş Günü, Black Friday, Prime Day, hangi özel günler varsa bir takvim oluşturun. Kendi takviminizi oluşturun ve bu takvimde yaklaşık 2 ay önceden size bildirim gelmesini sağlayın. 2 ay önceden kampanyalara hazırlanın. O dönemlere, o tarihlere özel promosyon ve kampanyalar, indirimler yaparak şu güne özel %30 indirim şeklinde planlamalar yapın. Bu gerçekten çok işe yarayacak. Her ülkede, ister Amerika'da, ister Türkiye'de, ister Avrupa'da fark etmez. Her ülkede bu şekilde yapılan promosyonlar ve özel günlere yapılan atıflar gerçekten iyi çalışıyor. Müşterilerle etkileşimde kalın. Özellikle Trendyol'da ve Etsy'de satış yapıyorsanız sipariş müşteriye ulaştıktan sonra onların memnuniyetlerini sorgulayın. Amazon'da eğer satış yapıyorsanız ve Amazon depolarını kullanıyorsanız müşteriye mesaj yollayamazsınız. Ancak aşağıya adresini yazıyorum. Sellerboard.com gibi uygulamalar kullanarak paketlerini teslim alan müşterilere nasıl hissettiklerini, ürün hakkında ne düşündüklerini gösteren, onları yorum yapmaya teşvik eden otomatik bildirimler gönderin. İşte bu şekilde etkileşiminizi yüksek tutarsınız ve müşterinize evet burada ürünüm var ve sen benim ürünümü aldın ama arka tarafta da yaşayan bir insan var ve bu ürünün sahibi bu insan ve seni destekliyor. Senin ürünün kullanımı için ya da ürünle alakalı yorumların için, senin yorum yazman için can atıyor ve seni merak ediyor. İşte insanlara, müşterilere bunu hissettirmeye çalışın. Ve şunu unutmayın. Her strateji, her işlem, her işletme için aynı sonucu vermeyebilir. Farklı sonuçlar yaşayabilirsiniz. Benim olumlu yaşadığım bir senaryo sizin için olumsuz olabilir. Dolayısıyla internette dolaşan, sağda solda şunu yapın, şunu kazanın, bunu yapın, 10 dakikada 20 dolar ciro yapın gibi içerikleri çok fazla önemsemeyin. Deneme yapmaktan çekinmeyin. Kendiniz deneyin. Küçük küçük yapacağınız denemelerle nasıl fayda alacağınızı göreceksiniz. Mesela bir kupon dağıtacaksınız ve kupondaki verimi bilmiyorsunuz. Dağıtın kuponu, deneyin. Baktınız çok verim alamadınız. O zaman başka bir şey deneyin. Dolayısıyla stratejiler, yöntemler her zaman her işletme için farklı olabilir. Özellikle ben Amazon konusunda çok yoğun olduğum için ve uzman olduğum için ve Amazon'la alakalı satışlarım çok daha fazla olduğu için bu konuda çok fazla tavsiyelerim var. Zaten vermeye de devam edeceğim. Bu YouTube kanalını takip etmeye devam ederseniz de yeni bildirimler gelir zaten size ve yeni videolar mutlaka paylaşmaya bu konuyla ilgili çalışacağım. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Hangi platformda hangi stratejiyle satış yapıyorsunuz? İşinizi büyütmek için uyguladığınız teknik ve taktikler nelerdir? Eğer bunları yorumlar bölümüne yazarsanız ben de benim kendi YouTube için oluşturmuş olduğum başlangıç eğitim var Amazon'la ilgili. Onu size ücretsiz hediye edeceğim. Yapmanız gereken tek şey yorumlar bölümüne yazmak. Ben de size YouTube'dan bildirim olarak ücretsiz eğitimi ulaştırıyor olacağım. Bir katkı da benden size olmuş olsun böylece. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.